Değerli Afyonşehir Web TV izleyenleri, yepyeni bir programla karşınızdayız. Ceren Çiğdem'in Her Şeye Dair programı her salı sizlerle olacak. Programımızın ilk bölümünde ise Keçeci Tahsin Bey'in dükkanındayız. Tahsin Bey bizlere keçecilikle ilgili tüm sorulanları aktaracak. İyi seyirler. Tahsin Bey, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben dördüncü nesil Tahsin Düzağaç. Dededen beri bu mesleği yapıp geliyoruz. Ve bu mesleği de ben babamdan öğrendim. Halen de sürekli çalışmaktayız yani.
Bu mesleğe merakınız nasıl başladı?
Ata mesleği oluşun babam biraderlerimi okudu. Babam da sen benim yanımda kal dedi. Böyle başladık. Bugünlere geldik.
Çocukluktan beri mi? Kaç yaşından beri?
Çocukluktan. 10 yaşından beri, 9-10 yaşından beri bu mesleği yapıyorum yani. 9 yaşımda girmeye başladım. Yaş 65 olmuş. Hala da sürekli çalışıyorum yani.
Neler yapıyorsunuz peki? Ondan sonra.
Çoban keçesi, yatak keçesi, fes, çocuk keçesi, şal, yatak örtüsü, ondan sonra terlik. Yani bilmem şeyleri yapıyoruz yani sürekli.
Günümüzde gördüğümüz kadarıyla çok kullanılmıyor ama sizin siparişleriniz nasıl?
Bizim meslek ölen meslek gerçekten. Tam, tam ölmüş bir meslek. Ama yeni bir şeyler çıktı. Onda bizim öğrettiklerimiz yapıyor. Bize bir şey düşmüyor yani. Bizim öğrettiklerimiz hocalar bizim önümüze geçti. Ne yazık ki bize bir şey sağlamadı yani.
Çırak yetiştirdiniz muhtemelen.
Bir tane çırak yetiştirdim. O da devam ediyor ki mesleğe. Çoban kepini ve keçe yapıyor yani. Devamlı yapıyor yani sürekli. Yetiştirdiğim çok. Yetiştirdiğim hocalar var. Sertifika verdiğimiz hocalar var işte. Bilimum yetiştirdik yani. Bir de Keçe Derneğimiz var. Keçe Derneği kurduk. Orada da çalışmalarımız var yani.
Keçe Derneği'nde ne gibi çalışmalar, faaliyetler var?
Onlar her türlü bilimum şeyler yapıyor yani. Giysi yapıyorlar, fötör yapıyorlar, Dediğim gibi terlik yapıyor, çizme yapıyor. Onlar da bir ayrı. Onlar küçük işler yapıyor, büyük işleri de biz yapıyoruz yani. Ayırdık işi.
Teşekkür ederiz.
<laughs> İşi ayırdık yani. Keçe derneğinden işi ayırdık yani. Onlar ince çalışıyorlar, bayanlar. Ve de güzel şeyler çıkartıyorlar yani.
Onu kadınlar yapıyor.
Ha, tabii bayanlar yapıyor orada, bayanlar var. Orada bayanlar var. Yani öğrenmek isteyenleri de orayı yönlendiriyoruz yani. Yani yün ilk hazırlık yapılmadıktan sonra keçe olmaz yani. Yünü bir hazırlamak lazım. Onun da aşamalar işte. Elleme dediğimiz tabiriyle başlar. Atım, tepim, pişirme dedikten sonra ondan sonra keçe haline dönüşür.
Desenler koyuyorsunuz galiba. Ne tür desenler oluyor acaba?
Tabii muhtelif kendimize göre gibi desenlerimizi onu koyuyoruz. Yani ne desen istiyorlarsa onu da yapabiliriz yani. Hatta kendisine göre. Yani müşteri şu desen istiyorlar, bunu da yaparız. Yani sıkıntı yok yapmada yani. Her türlü her şeyi yapabiliriz yani. Bugün teknolojisinde her şey yapılıyor artık yani. Bu 50 sene evveli pek bu kadar yapılmasa dahi anda güzel eserler çıkıyor. Fakat bizim Türkiye'de kullanım az olduğundan sıkıntı o. Yün dediğim vakit veya keçe dediği vakit herkes nefret etmiş gibi öngörüm var benim. Keçe dedim herkes çok tiksiniyor yani. Bilen de yok. Bunu nasıl geliştiririz Türkiye'de bilmiyorum ama Avrupa olsun, Amerika olsun bütün yünle döndü. Hala daha bizim yünde yün dedikleri bak herkes kaçıyor. Sentetik şeyler kullanıyor.
Günümüzde köylerde biraz daha olsa kullanılıyor bildiğim kadarıyla.
Tabii yani zaten köyler boşaldı. Köylerde kepenek kullanımı, keçe kullanımı bitti yani. Bitti. Bitti diyecek kadar bayağı azaldı. Yani ben şu 10 senedir yani iki tane sipariş almadım, keçe sipariş. Yani hep hazırdan, hazırdan, hazırdan yani başka şey değil yani. Ufak namazlık istiyorlar. Veya küçük bir buçuk şey istiyorlar. Öyle yapılıyor yani. Eskiden ben mesela her gün iki tane, üç tane de hani keçe yapardım 10'ar kilo. Onlar bitti yani. Ben adam satıyor bile bak mesela görmüş olduğum arkandaki getirmiş adam hiç kullanmamış getirdi sattı bak orada duruyor yani. Yazık satma bunu kullan dedik. Yok dedi yerim yok dedi adam sattı bak arkanda duruyor yani. Maalesef bu hale geldik.
Elinizle yaptığınızda daha zordu muhtemelen.
Tabii 2 saat, 3 saat yere düz çekerdik. Şu ellerimizle bunlarını döve döve keçe yapardık yani.
Ama o zaman da satışı fazlaydı tabii ki.
Çok. 7-24 saat çalış iş vardı o zaman da. 7-24 saat iş çalışı vardı yani. Ama şimdi o işler kalmadı. Yani 10 binde bir kişi zor kullanıyor bizim ürünü. 10 bin kişide bir kişi. Mesela telefonu herkes kullanıyor. Dolabı herkes kullanıyor. Televizyonu herkes kullanıyor. Gömlek, ayakkabı, pantolon herkes kullanıyor ama bizimki de 10 binde bir. Belki de 20 binde bir yani. Benim tabirim de öyle yani.
En son ne zaman sipariş aldınız hatırlıyor musunuz?
2 aydır hiç almadım. Düşün bir defa.
Yaz aylarında tamamen durdu.
Yani halbuki yani sipariş yok. Hazır olursa bir şeyler. O da belki 2 senedir bir bekleyen yeleğim var. Dün satıldı. Keçiye hor bakılıyor. Bunu gördüm. Çok da üzülüyorum yani. Meslek yapıyorum ama üzülüyorum. Ama bunu da ben severek yapıyorum ama bazı insanlar yani kırsal kesimden kendini beğenmiş insanlar var. Burnunu tutarak geçiyor bu çarşıdan geçerken, biz çalışırken. Tabii yani günler kirli geliyor bize. Islandığı bak biraz kokuyor. Yani kendi bir doğal kokusu var. Burnunu tutarak geçiyorlar. O zaman benim kahrolduğum zaman oluyor yani.
Severek yapıyorsunuz.
Sürdüreceğim. Severek zaten severek yaptım. Bugüne de hala daha seviyorum. 4 kere falan ameliyat oldum. Benim yerim olsun kimse çalışmaz. Ben hala daha gelip çalışıyorum yani. Gerçekten çalışılmaz yani. Günlük 15 tane atım var yani.
Olsun.
Yani günlük bütün 15 tane atıyorum. Gelip burada kendimi oyalıyorum, çalışıyorum öyle.
Alışmışsınız, sevdiğiniz.
Tabii yani. Zor gelmiyor. Alışkınım zaten. Bir tane oğlum var. Yetiştirmedim bile, göstermedim. Ağasını bilmez. Yünün ağasını, üyüsünü bilmez yani. Sokmadım. Benden sonra nokta.
Bitiyor, emekli artık.
Bitti. Yani ben yani ölürsem bura kapanır. Yani yürümez yani. Değişir yani. Onun bir şey yok.
temsilcisiyim bu mesleğin yani. Bu dükkanda son temsilcisiyim. Hemen hemen 250-300 yıldır kesintisiz çalıştık yani bu meslekte.
Dedeniz, babanız sonra size geçti.
Deyip dedem evet öyle çalıştık. Benden sonra biter yani.
Hep burada mı çalıştınız? Hep bu dükkanda mı oldu acaba çalışmalar?
Ben hemen 150 yıldır falan bu dükkanda çalışıyorum. Yani belki de 200 yıldır. Yani dedem aradaymış, sonradan buraya gelmişler. Yani dedemden kalma dükkan, düşün ya artık galiba. Babamdan demiyorum burası. Dedemden kalma dükkan. Yani 150-200 yıldır kesintisiz çalışıyoruz yani. 2011'de rahatsızlandım. 2018'e kadar ben mesleğe ara verdim. Vermeyelim daha değişik bir şeyler olurdu. Mecburen. Daha yeni yeni ben 2021'den 2024'teyiz. 21'den sonra falan yavaş yavaş başladım tekrar. Biraz kendimi iyi hissetmeye başladım. Yavaş yavaş yapıyorum yani. Yapacağım da yani 90 yaşıma da girsem <laughs> devam edeceğim burada İnşallah.
Mesleğinizin zorlukları neler?
A'dan Z'ye zor. A'dan Z'ye zor. Gerçekten zor meslek. Herkes çobancılığı yapar, sen bakma. Yapamazsın diyorlar da. Ben çobancılığı yaparım ama çoban gelsin bu mesleği yapsın, ben ondan 50 bin liraya alacağım kendime. Bu kadar da net konuşuyorum yani. Ben çobancılığı yaparım yani.
En zor mesleklerden biri diyorsunuz.
En zor mesleklerden bir şey, yani kolay kolay yani şey yapacak değil yani. Zor meslek yani. Zaten o mesleklerin hepsi de öldü. Kalaycı, demirci hepsi de öldü yani.
Eskiyen meslek.
Görüyorsun. Biz de zaten şu bu girdiğiniz çarşıda 45-50 dükkan vardı. 3 tane bu çarşıda kaldık. 3 tane. 3 tane kaldı. Başka yok. Ya, o üçünün de arkası yok yani. Birimize bir şey olsa bitti. Diyeceğim bu kadar.
Son kale sizlersiniz o zaman.
Biz son kale biziz gerçekten yani. O meslektaşlarımın da arkası yok yani.
Ceren Çiğdem'le Her Şeye Dair programımızın bugünlük sonuna geldik. Kameramanımız Hasan Çalışır ile birlikte her salı sizlerle olacağız. Mutlu günler efendim.